Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ferhat Ergel. ODTÜ Makine Mühendisliği mezunuyum ve bugün sizlerle yeni bir seriye yelken açacağız. Bu serimizde ODTÜ Makine Mühendisliği'nin derslerinden olan Termodinamik 1 dersinin içerisindeki konulara bağlı olarak sorular çözümleri yapacağız arkadaşlar. Burada olabildiğince soru tiplerini size göstermeye çalışacağım. Yani uygulanan sistemler, uygulanan hesaplamalar nasıl olur, yaklaşımımız nasıl olmalı ve hesaplamaları nasıl yapmalıyız tarzında aslında size örnek soruların çözümlerini göstereceğim. Dersin içerisi bu şekilde olacak. Yani soru çözümü ve soruların uygulanması, hani soruların nasıl çözüldüğüyle ilgili olacak daha çok. Umarım beğeneceğiniz bir içerik olur. Bu da yoğun istek üzerine yapmak istediğim bir konsept oldu tabii ki. Yani gelen yorumlar üzerine sorular nasıl olur, sorulara nereden ulaşabiliriz tarzında yorumlar üzerine bu tarz bir konsepte video hazırlamaya karar verdim. Sizden tavsiyem, yani sizden ricam aslında, öncelikle ben soru çözümüne başlamadan önce videoyu durdurup kendiniz fikir yürütmeye çalışın. Nasıl bir yaklaşım sergilenebilir? Nasıl bir çözüm yolu uygulanabilir? Tabii ki konuyu bilmeden bunu yapmak biraz ilk başlarda zor olabilir. Yani herhangi bir bilgi olmadan nasıl yaklaşacağınızı kestirmek zorlaşabilir. Ama eğer ki hani bir fikir yürütebiliyorsanız zaten yani bu dersin içerisinde ısınabilirsiniz. Yani daha kolay şekilde adapte olup daha kolay şekilde uygulayabilirsiniz. Size tavsiyem öncelikle videoyu durdurun, kendiniz okuyun, anlayın ne istediğini, neyi verdiğini, hangi bilgileri kullanmamız gerektiğini anlarsanız daha sonrasında bunları hesaplamaları yapmak oldukça basit. Termodinamik 1 dersinin içerisinde, daha doğrusu ısı derslerinin hepsinin içerisinde mesele konsepti anlayabilmek. Konsept anlaşıldıktan sonra uygulanacak hesaplamalar, matematik tamamen 4 işleme dayalı. Hatta yani integral alma gibi düşünün. Hani biraz da zor ilerleyen dönemlerde hani integral alma gelebilir. Onlar da oldukça uygulanabilecek ve hani zor olmayacak şeyler arkadaşlar. Mesele konsepti anlayıp konsepti doğru şekilde uygulayabilmek. İsterseniz hemen soru çözümüne başlayalım. Sorumuzu okuyalım öncelikle arkadaşlar. Bir tane 100 mm çaplı piston yay sistemi kurulmuştur. Burada solda görmüş olduğunuz bir sistemimiz var. Piston ve <clears throat> faremizi de bulalım. Piston ve yay sistemli. Buradaki pistonumuz görmüş olduğunuz gibi bir hava sıkıştırmış içerisine. Yay katsayısı, yani yayı sıkıştırdığımızda ne kadar metreye gittiğinde ne kadar kuvvet uygulayacağını gösteriyor arkadaşlar burada. Yani 4 kilonewton bölü metre, yani 1 metreye gittiğinde 4 kilonewtonluk bir kuvvet uygulayacak demek istiyor burada. Ve açık hava basıncı 100 kilopascal. Burada da P0 denen, şuradan şöyle yazalım.
Bizim açık hava basıncımız 100 kilopaskalmış. Touchpad'de yazdığım için birazcık zorlaştırıyor işleri maalesef ki. 100 kilopaskallık bir açık hava basıncımız var arkadaşlar. Yay katsayımızı söylemiştik. K'mız 4000 Newton'a, yani 4 kilonewton'a 1 metrelik bir kuvvet uygulanıyor. Yani değişime göre. Görülen şemada yay herhangi bir kuvvet uygulamıyor ve içerideki gazın basıncı 200 kilopascal. Yani açık hava basıncı 100 kilopaskalken bizim <clears throat> içerideki havamızın basıncı 200 kilopascal. Buradan aslında bir yorum yapmamız isteniyor bizden. Yani bakalım bu yorumu nasıl yapacaksınız? Yani dışarıdaki açık hava basıncından daha yüksek bir basınçta şu an içeride bir gazımız var. Buradan bir yoruma varmaya çalışacağız arkadaşlar. Daha sonrasında bu bilgileri vermişler bizlere. Açık hava basıncı 100 kilopascal. İçerideki havanın basıncı 200 kilopascal. Yay katsayımız var. Ve vana açılıp piston içerisine bir miktar hava aktarılıyor ve piston 5 santim yükseltiliyor. Yeni sistemdeki hava basıncı ne kadardır? Şimdi arkadaşlar dışarıdaki basınç 100 iken öncelikle şunu temizleyelim. Daha düzgün bir ifade şekliyle yapalım. Dışarıdaki hava basıncımız 100 kilonewtonken, pardon 100 kilopaskalken <clears throat> öncelikle şöyle güzelce yazalım. 100 kilopaskalken arkadaşlar içerideki hava basıncımız 200 kilopascal. Yani burada demek istediği şey bize ve bu ilk konumda yay herhangi bir kuvvet uygulamadığını belirtiyor arkadaşlar. Yani sorunun esasında bu şekildeydi. Onu eklemeyi unutmuşum tabii ki. Bunu touchpad'le yazmak oldukça zormuş. Ben de ilk defa bu şekilde bir denemek istedim. O da biraz canımı sıktı istemsiz olarak. Buradaki arkadaşlar bize aslında demeye çalıştığı şey bizim pistonumuzun bir ağırlığı var. Yani aşağı doğru bir kuvvetimiz var ve bunun sebebi ise direkt pistonumuzun üstündeki, yani pistonumuzun sebep olduğu ağırlıktan kaynaklı oluyor arkadaşlar. Bu ağırlık pistonumuzun ağırlığı olacak arkadaşlar. Ve biz burada bir tane kontrol volüm alacağız. Yani buradaki pistonumuzu biz aslında inceleyeceğimiz alan olarak değerlendireceğiz. Bu alanı değerlendirirken size bir sonraki slaytta göstermek istiyorum. Bizim pistonumuz kontrol volüm olarak alınacak. Üstünden gelen açık hava basıncı, kendi açık hava basıncından kaynaklı kuvvet diyelim daha doğrusu. Pistonumuzun kendi ağırlığı aşağı yönlüyken yukarı yönlü iç durumdaki, yani ilk durumdaki iç hava basıncımız var. Bunu şu şekilde değerlendirelim. İlk durumda az önce gösterdiğimiz buradaki ilgilendiğimiz alan pistonun yüzeyi arkadaşlar. Buradaki şu gri cisimler piston olarak değerlendirebilirsiniz. Öncelikle açık hava basıncından gelen bir kuvvetimiz var dış yüzeyine ve pistonun kendi ağırlığından dolayı oluşan bir kuvvetimiz var. Bunu bize doğrudan söylememiş, herhangi bir piston ağırlığından bahsetmemiş ama sorudaki bize verilen bilgilerden biz bunu yorumlayabilmemiz lazım. İşte termodinamik ya da ısı derslerinin tamamında bu şekilde bizim kendimizden yorumlamamız istenen, yani bu detayları fark etmemiz istenen konseptler var arkadaşlar. Bu mesela fark edilmesi basit bir konsept ama farklı soru tiplerinde farklı konseptler istenebiliyor ve farklı yorumlar da istenebiliyor tabii ki. Bu da sizin yani termodinamik dersine ne kadar yatkın olduğunuzu aslında, ne kadar yatkın olduğunuza göre yapabileceğiniz yorumlar arkadaşlar. Burada piston ağırlığını biz yorumladık ve tabii ki de ilk koşuldaki, ilk durumdaki iç hava basıncımız var. Buradan bir kuvvet denkliğimiz gelecek arkadaşlar ilk durumda. Ve son durumda bize bahsedilen bir durum var. Burada açık hava basıncımız yine aynı. Dışarı ilk durumda aynı. Dışarıdan gelen bir açık hava basınç kuvvetimiz var. Piston ağırlığımız yine değişmemiş. Yine aynı şekilde bir piston ağırlığımız var. Bu sefer pistonun yayın bir miktar yukarı gitmesi sonucunda, yani 5 santimlik bir yer değiştirmesi sonucunda yaydan oluşan, yayın oluşturduğu sıkıştırma kuvvetinden piston üzerine aşağı doğru bir itme kuvveti oluşuyor arkadaşlar. Bu da yayın kuvveti yani. Bu da yine piston üzerine etkeden bir kuvvet. Ve tabii ki de son durumdaki iç hava basıncımız. İsterseniz ilk durumdaki koşulları ve bilgileri kullanaraktan aslında hesaplamaları yapabiliriz direkt olarak. Onu da hemen şöyle size göstereyim arkadaşlar. <clears throat> İlk durumdaki açık hava basıncımız, piston ağırlığımız ve ilk iç basıncımız bu şekilde. Ve biz bu free body diyagram dediğimiz, yani serbest kütle diyagramı, serbest beden diyagramı gibi düşünün. Yani cismi sadece üstündeki kuvvetleri etkeden kuvvetleri gösterdiğimizde açık hava basıncımızdan gelen kuvvet P çarpı A dediğimiz P açık hava basıncımızın miktarı, A ise pistonumuzun yüzey alanı. Bunda tabii ki de burada belirtilen 100 mm çaplı piston yayı, piston dediği için yani A'yı oradan bulacağız arkadaşlar. MG bizim ilk durumda bulmamız istenen şey aslında M dediğimiz şey bizim pistonumuzun kütlesi, G yer çekimi ivmesi. Genel olarak 9.81 alınır G'miz. P1'imiz ise ilk durumdaki açık hava ilk durumdaki hava basıncımız, iç hava basıncımız bu 200 kilopascal tabii ki. A yine pistonumuzun yüzey alanı 100 mm çaplı piston olduğu için buradan bulacağız arkadaşlar.
Bizim bu diyagramı çizdikten sonra yapmamız gereken şey kuvvet denkliklerini yazabilmek. Burada sağda görmüş olduğunuz gibi üstten etkiden, pistonun üstüne etkiden kuvvetler aşağıdan etkiden kuvvetlere denk olacak. Bu da normal olarak yani anlaşılabilir şekilde arkadaşlar. Yani üstten etkiden kuvvetler PA artı MG, aşağı doğru etkiden kuvvetler. P1 çarpı A ise yani yukarı doğru etkiden kuvvetler eşit olacak. Bizim burada bulmaya çalıştığımız şey pistonun kütlesiydi, M. M'i bulurken ise yani bu denkliği M'i yalnız bıraktığınızda bu şekilde bir denklem tekrardan oluşacak. Daha sonra bize verilen bilgileri kullandığımızda burada 200 kilopaskal'ı biz Pascal'a çevirdik arkadaşlar. Pascal ve metre cinsinden yazdığımızda kilogram, yani tüm birimleri temel birimlere dönüştürdüğümüzde kilopaskal'ı Pascal'a, mesela 100 milimetreyi metreye dönüştürdüğümüzde bize en sonunda bulacağımız şey kilogram cinsinden, temel birim cinsinden olacak arkadaşlar. Buradan çıkacak sonuç ise bizim pistonumuzun kütlesinin 80 kilogram olduğu. Görmüş olduğunuz gibi bu ilk durumu kullanıp, ilk durumda bize verilen bilgileri kullanıp ve yorumlama yapıp pistonun bir ağırlığı olduğunu yorumladık diyelim. Daha sonrasında yaptığımız işlemler bize pistonun ağırlığını buldurdu. Pardon, pistonun kütlesini buldurdu 80 kilogram olarak. İkinci durumda ise bizim yine aynı diyagramı kullanıyoruz. Yani son durum için oluşturduğumuz diyagramı kullanıp yine bir denklem oluşturuyoruz arkadaşlar. Aynı mantıkta yine yukarıdan etkeden kuvvetler PA, MG ve KX kuvvetlerinin toplamı tüm eşitliği P2 çarpı A olan <clears throat> ikinci durumdaki iç basıncın oluşturduğu kuvvete denk arkadaşlar. Burada yine P2'yi yalnız bırakıyoruz. Sistemin üstündeki kuvvet yeni basıncı bulabilmek için, sistemin içindeki yeni basıncı bulabilmek için görmüş olduğunuz gibi yine birimlere uyaraktan arkadaşlar yapıyoruz. Açık hava basıncını Pascal cinsinden yazıp kütlemizi pardon, burada yine yüzey alanını metre cinsinden, metrekare cinsinden yazıp kütlemiz kilogram. Yine aynı şekilde yer çekim ivmemiz. Burada görmüş olduğunuz gibi yay katsayısını kilonewton bölü metre, ama biz bunu Newton bölü metre cinsinden yazıp yer değiştirmeyi de yine 5 santimi metre cinsinden yazıp aslında tüm birimleri temel birimlere dönüştürüp, yani kilogram, metre, Newton gibi birimlere dönüştürüp Pascal gibi böyle en temel birimlere dönüştürüp oradan hesaplama yaptığımızda bize çıkacak sonuç bu normalde Pascal cinsinden çıkacaktı arkadaşlar. 1000'e bölüp kilo Pascal cinsinden yazdım ben burada. Görmüş olduğunuz gibi son durumdaki basıncı da bulmuş olduk. Ve bizden istenen yeni sistemin yeni sistemdeki hava basıncı ne kadardır? Bizden istenen şey Yeni kurulan sistemdeki açık hava iç basıncı ne kadardı? Bunu da bu sistemden bulabilmiş olduk. Görmüş olduğunuz gibi aslında birçok şeyi yorumlayarak ve hesaplayarak ilerledik ve bir sonuca varabildik arkadaşlar. Bu serimiz bu şekilde devam edecek. Birkaç tane daha böyle sorular yapacağız ve soru çözümleri yapacağız. Buradaki temel amacım yani sizlere termodinamik bir ders içerisinde neler olduğu ve soruların nasıl olduğu, yani merak ettiğiniz şey aslında konu içeriğinin nasıl olduğu ile ilgiliydi. Burada da basit şekillerde sizlere temel konsepti anlatabilecek şekilde bir soru çözümü serisi hazırladım. Umarım bir sonraki videolar da aynı şekilde açıklayıcı şekilde olur. Yani umarım bu da açıklayıcı şekilde olmuştur. Yorumları bekliyorum. Yani herhangi bir merak ettiğiniz, anlayamadığınız yerler varsa onları da açıklamak isterim. Olabildiğince temel seviyede anlatmaya çalıştım. Yani en basit şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım hem amacına hizmet eden hem de benim de istediğim şekilde yani açıklayıcı şekilde olmuştur. Tekrardan arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görmüş olduğunuz gibi termodinamik soru çözümleri oldukça basit görünüyor ama tabii sınav esnasında biraz hocalar zorlayabiliyor. Bunlar olacak şeyler. Her neyse gözünüz korkmasın. Bu şekilde devam edeceğiz. Tekrardan teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize tekrardan çok çok iyi bakın.